Tekrar hoş geldiniz. Hızlandırılmış bir videoyla bugün bir transfer haberimiz var. Onunla başlayacağız. Diğer özellikle transfer meselelerine de yine değineceğiz. Biliyorsunuz artık transfer aşağı, transfer yukarıya, bunları konuşuyoruz. Şimdi bugün itibariyle Malheiro'ya, Pedro'ya teşekkür edildi ve Trabzonspor ilk ayrılık diyelim, transferle ayrılık. Yine ayrılıklarımız vardı. Serkan Hüseyin hızlandırıldı özellikle, biliyorsunuz transfer dönemi hakikaten. O ayrılıklar gelmişti. Yeni bir ayrılık daha geldi. Pedro Malheiro. Dün de zaten özellikle videomuzu takip eden dostlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. 1600 yeni 3. artık YouTube kanalımız biliyorsunuz. Sürekli doğrulardan şikayet edenler kanalımızı kapatma yoluna falan gidiyorlardı. Telif talepleriyle, operasyonla. Üçüncüsünü açtık ve üçüncüsünde 1600'lere geldik. Teşekkür ediyorum yeni abonelerimize. Ayrıca dün videoya ilgi gösteren dostlarımıza 7000'i geçen izlenme sayısına çok teşekkür ediyorum. Demek ki doğrularla hemhal olmak isteyen çok fazla sayıda Trabzonspor taraftarı varmış. Vardır belki bizi sevmeyen, seven bilmiyorum. Sözlerimizden irite olan vardır ama burada emin olabilirler. Mutlaka doğru söylenir. Yarın öbür günde hep doğrularımız çıkar. Malheiro konusunda da hep demiştik ki bu futbolcular iyi. Transferde özellikle Malheiro, Batagov, Çam bunlar iyi futbolcular. Draguş iyi futbolcu. Bunlardan bir tanesiyle ilgili artık ayrılık geldi. Malheiro'nun piyasa değeri 5.5 milyon avro bildiğim kadarıyla. Trabzonspor'un kap bildirimi şöyle. 7 milyon euro artı bonuslarla 1 milyon, 7 milyon dolar artı bonuslarla 1 milyon dolar ekstra, 8 milyon dolar artı sonraki satış net %15'i de Trabzonspor'un kendisine ait olacak. Peki biz bu futbolcuyu kaça almıştık? 2 milyon euroya almıştık. %10'u da Boavista'daydı. Yani işte satışımızdan %10'u Boavista'ya vereceğiz bu satıştan, onu söyleyelim. Fakat bir sonraki satıştan %15'te kime kalacak yine? Bize kalacak. %85'ini Trabzonspor sattı. Başkanımız adına da özellikle bu transfer, dışarıya transfer konusunda herhalde cebe giren en iyi para Malheiro transferi. O yüzden olumlu olduğunu düşünüyorum. Şimdi endişe kısımlarına geleceğiz. Yani sağ bekteki iyi bir sağ bekimizi yolladık. Ne olacak kısmına geleceğiz. Önce bir futbolcumuzu uğurlayalım. Gelişi çok hızlı olmuştu biliyorsunuz. Meunier hakikaten bir devre arasında, Abdullah Hoca'nın geldiği devre arasında takıma inanılmaz katkılar sağlamış. Fakat sezon sonu Mahkemede biten, mahkemede hala devam ediyor bildiğim kadarıyla bir ayrılıkla Trabzonspor'dan ayrılmış. Hemen Trabzonspor hiç havaalanında Malheiro'yu karşılatmadan işte Rize'den inmiş, oradan arabayla Trabzon'a gelmiş, 2 gün piyasada yok falan, hatta yahu biz bu futbolcuyu aldık mı almadık mı meselesi vardı, antrenmanlara falan bile çıkmış Malheiro birden bire karşımıza gelmişti transferi. Yani taraftarla hiç karşı karşıya gelmeden havaalanında gelmiş idi, hızlı gelmişti. Gidişi de aynı şekilde hızlı oldu hakikaten. Hızlı bir arkadaşımızmış. Zaten beklerden beklediğimiz o hızlı olmaları hakikaten normal hayatta da hızlıymış Malheiro. Malheiro'dan artık Trabzonspor çıktı. Kendisinin Trabzonspor tarihi açısından da bana kalırsa önemi var. Bundan önce ne yabancılar geldi geçti bu takımdan. Hiçbir tanesi bu kadar böyle para bırakıp da Sörloth gibi, Malheiro gibi olmadı. O da hakikaten özel futbolculardan biri olarak kalacak. Trabzonspor'a verdiği, kattığı katkılardan dolayı kendisine buradan bir yayıncı olarak Trabzonspor taraftarlarına hitap eden bir ses olarak çok teşekkür ediyorum. Malheiro'ya Trabzonspor'a bir sene içerisinde, biraz kaotik bir sene içerisinde bile yine çok güzel katkılar verdi ki ayrılırken bedelinin çok çok üstüne gitmesine rağmen az paraya gönderildi gibi biliyorsunuz eleştirilerin geldiği bir dönemi yaşıyoruz. Bu çok olumlu. Yani Trabzonspor yönetimi açısından bana kalırsa olumlu. 2 milyon euroyu alıp bir sene sonra tam 4 katına satmak ve %15 payı da oradan koparmak bana kalırsa bir transfer başarısıdır. Bu öyledir. Daha önce böyle şeylere biliyorsunuz denk gelmedik. Şimdi Malheiro ile ilgili olarak gördüğüm şeylerde işte eski hocasının özellikle çağırdığına dair şeyler falan vardı. Doğruluğu konusunda bir bilgim yok. Malheiro'nun özellikle bu nasıl diyeyim Dubai'yi seçmesinin herhalde böyle bir durumu var. Çünkü kendisine fazlaca teklif geliyordu. Başkanımız da bu zaten bunları ifade etmişti. Teklif var diye. Birkaç oyuncuya da 5 tane futbolcumuza var demişti. Bir tanesi gitti. Diğerleriyle ilgili ne olacak onu bilmiyoruz. Şimdi Malheiro'nun gönderilmesinde tabii ki Fatih Hoca'nın da fikri, düşüncesi alındı. Trabzonspor sağ bek mevkiinde kimi oynatacak? Bakın şimdi şöyle bir seçenek dostlarımız, kardeşlerimiz aklımıza getirdi. Efendim işte sağ bekte Mustafa Eskihellaç oynasa acaba orayı doldurur mu? Ben dolduracağını düşünmüyorum.
tam anlamıyla dolduracağını düşünmüyorum. Orada yine Trabzonspor'un bir transfere ihtiyacı var. Mustafa Eskihellaç'ın bir joker olacağını, sağ beki yedeklersin, sol beki yedeklersin. Ama maalesef Mustafa'nın yani kadroda birinci numarada olacağını ben düşünmüyorum. Evet, milli takıma gitti, sol bek olarak gitti. Fakat Türkiye'de zaten Türk sol bek yok ki. Bir Eren vardı, gönderdik. Diğeri de işte hani sağ ayaklı Malheiro. Bu işin matematiği, düz matematiği sol ayaklı sol stoper olur. Mustafa hakikaten çok enerjisi yüksek ve Trabzonspor'a çok katkı sağlamaya niyetli bir kardeşimiz. Tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Fakat kendisinin ile ilgili bir durum değil bu. Yani Mustafa ile eleştirilecek bir durum değil. Mustafa'nın sol ayağı yok, sağ ayağı var. Güzel de sağ ayağı var. Hızlı çıkışları var. Özellikle hızlanması çok iyi. Yani çok beğendiğim bir isim ama sol bek olarak değil. Belki kanatlarda olabilir. Veya işte kanadın gerisinde orta sahada bazen oyun değiştiği zaman 3-4-3'te biliyorsunuz orada iyi bir kenar olur. Ama sol bek olduğu zaman maalesef ne oluyor? Derbi maçlarında birebir de çok sorun yaşıyoruz. Çok fazla hata oluyor. İster istemez suçu kabahati de kardeşimize buluyoruz. Hatta bir özür golü falan da vardı. Telafi golü hatırlarsanız şöyle el falan yapmıştı tribünlere falan. Onu da hatırlatayım. O yüzden Trabzonspor'un sağ beke, sol beke ihtiyacı var. Şimdi sağ bek gittiğine göre, Malheiro gittiğine göre acaba Trabzonspor o mevkiye bir isim mi buldu? Bence buldu. Bence Malheiro'dan daha fazla katkı sağlayacağını düşündüğü bir ismi buldu ve bu işi biraz daha hızlandırdı. Trabzonspor sonuç olarak Fatih Hoca ile bir yola girecek. Fatih Hoca'nın istediği türde bir sağ bek de olabilir. Belki bir ekstra özelliğiyle bu olabilir. Ayrıca Trabzonspor Scouting olarak Eren Mert'in Malheiro'dan Trabzonspor'a kazandırdıklarını bir tebrik ediyorum Eren Mert'i. O dönemlerde de söyledim, hep sahip çıktık. Kardeşimizin bir gün doğruları ortaya çıkacak demiştik. O gün bugün bizim hep doğrularımız gün yüzüne çıkması gibi böyle bir durum var malumunuz. O gün bugün Eren Mert tekrar Trabzonspor'da. Başkanımızı bu noktada hakikaten kutluyorum. Liyakat. Hak edene hak ettiği işi vermek. Bu odur. Özellikle Malheiro'dan kazandığımız para Eren Mert'in tabii ki bu noktada büyük etkisiyle oldu. İnşallah bundan sonra da zaten kaynağı bulduk. Eren Mert veya ekibi. Onun üzerinden yeni kaynaklar buluruz. Belki bunun heyecanı vardır kulüpte. Bu olabilir. Bakalım, bekleyelim, görelim. Bu scouting bize daha fazla şeyler inşallah kazandırır diye umut ediyorum. Güvenimiz Scott ekibimize, yönetimimize, hocamıza tam. Fatih Hoca'nın da istekleri doğrultusunda belki yeni bir sağ bek işi bitmiş olabilir. Dostlar onu da söyleyeyim. Bir sessizlik var Trabzonspor'da. Malheiro ile ilgili açıklama var ama özellikle bir sessizlik var. Bu sessizlik bir bomba sessizliği olabilir. İnşallah öyledir diye umut ediyorum. Bu mesele böyle. Gelelim şu meşhur Onuachu meselesine. Şimdi Onuachu meselesiyle ilgili dediğim gibi yine böyle gündeme bir şeyler atılıyor da biliyorsunuz transfer döneminin başlaması lazım bizim almamız için. Biz gönderirken sorun değil de alırken biraz sorun. Gönderirken Malheiro'yu gönderdik. Göndermeye gönderiyoruz. Ama kulübe getirme meselesi artık herhalde 30 Haziran'dı. O tarihi itibariyle olacak. Tabii ki protokoller falan olur. Yani siz yazılı olarak anlaşırsınız, böyle böyle 30 Haziran tarihinde bildireceğiz. Ama ön protokolü yapalım. Bu protokolden cayarsak ne olur? Tazminat hükümleri falan olur tabii ki. İmza atmışsanız imza atmışsınızdır. O transferlerden dönülür mü? Olabilir. Ama sonuç olarak hukuka gider ve tazminat hakkınızı da alırsınız. Draguş'un daha önce açıklanması gibi gibi gibi. Yani birçok örnek protokoller olur kulüpler arasında. Bunların özellikle olduğunu düşünüyorum. Bazılarının olduğunu düşünüyorum. Bu sessizliğin hayra alamet olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor ne yaptığını bilen ve hızlı adımlar atan bir kulüp. Şu an itibariyle Fatih Hoca'nın da bu konuda acelesi vardı biliyorsunuz, son maçı yaptığı açıklamada başkanımızdan da yoğun bir şekilde destek almıştı. Onuachu meselesi 5 milyon eurolardan hala bahsediliyor. Ben de o civarlarda zaten en başından biteceğini düşündüğümü ifade etmiştim. Sadece Southampton'ın şu eski gıcık tavrını sürdürmesinden biraz endişem vardı demiştim. Transfer dönemi bir gelsin de bakalım Onuachu'yu başka kimler kimler ister. Belki daha fazla paraya satabiliriz gibi bir beklenti varsa Southampton'da orada bir kriz çıkabilir. Onun dışında kriz olacağını düşünmüyorum. Hem başkanımız hem hocamız. Hocamızın zaten açıklaması istediğini söylemişti. Oyun planına da uygun olduğunu söyledi. Taraftarımızın özellikle isteği doğrultusunda olduğunu söyleyelim. Bu arada yıllık maaşının 3 milyon eurodan falan bahsediliyor. Ben öyle bir rakam vereceğini zannetmiyorum. Onuachu gelse de ben 3 milyon euro istiyorum der mi bilmiyorum. İstiyorsa o sorun. 3 milyon euro Onuachu'ya ben maaş olarak vermem. Onu da söyleyeyim. O da kafama takılan şeylerdendi. Bana kalırsa biraz asparagas meseleler. Southampton'da o parayı alıyor mu almıyor mu? Alıyor olabilir. Fakat Trabzonspor'dan özellikle yani burada biraz maaşında indirim yapması gerekebilir oynamak istiyorsa. Ben o fedakarlığı Onuachu'nun yapacağını düşünüyorum. Onu da ifade edeyim. Yani o paralarda bir maaş falan Onuachu'ya verileceğini hiç düşünmüyorum. 2 milyon eurolar falan olabilir hadi. Bonuslar 2,5 belki. Ama 3 milyon euro çok çok fazla bence. Dediğim gibi Onuachu konusu halen net değil. Onu protokol oldu olmadı, ne oldu ne bitti onu göreceğiz İnşallah. Yani ben bu protokolü falan kafada bittiğini <laughs> düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Başkanın bunu şansa bırakacağını zannetmiyorum. Bunun dışında tabii ki Trabzonspor'un stoperde dostlar arayışı var. Sol bekte arayışı var. Şimdi sağ bekte arayışımız olacak mı? Mustafa mı orayı dolduracak? Kısmını konuşmuştuk. Sağ bekte de bir arayışımız olacak. Yabancılardan çıkıp doğal olarak yabancı kuralına uyan bir Trabzonspor görüntüsü de vermek lazım. Bu hesaplar da yapılıyor. Tamamen bir planlama. Hem Fatih Hoca'nın oyununa uygun futbolcuların seçimi, belki hıza uygun futbolcuların seçimi. Bunlar yapılıyor. Bunlar gözetilecektir. Bir orta saha meselesi vardı. Şu an itibariyle bilindik bir isim yok. Fakat başkanın özellikle Fatih Hoca'nın net isimler istediğinden bahsetmişti. Yani gelecek ismin, transfer edilecek 5 ismin, artık 6 oldu herhalde. Bunların da net olarak karşımıza çıkacağını ben düşünüyorum. Tabii ortada birçok isim dolanıyor. Ben şimdi hepsine tek tek girmek istemiyorum. Bir hafta konuşulup bir hafta sonra susulduktan sonra bir esprisi yok onu konuşmanın. O yüzden biraz daha böyle şekillenenlere belki veya çok fazla göze batanları gündem etmek lazım. Bu transferler meselesinde mevzu budur. Onun dışında ekonomi noktasında zaten dün de ifade etmiştim. Beklentimiz var. Devlete olan vergimizin tamamının ödenmesi. Uğurcan Çakır'la ilgili yine Fenerbahçe cephesinden sosyal medyada garip garip efendim Uğurcan Çakır'la Fenerbahçe anlaştı tüm konularda, çok da para vereceklermiş. Trabzonspor'a özellikle Uğurcan Çakır Trabzonspor 20 milyon euro istiyormuş. 20 milyon euroyu da şey yapacaklarmış işte 10 milyon falan artı bir şeyler, Zayıslar Mayıslar falan. Onlardan ikisinden bir tanesini falan seç gibi böyle seçenekler koyarak saçma sapan haber yapıyorlar. Fenerbahçe'ye Uğurcan Çakır gitmez. Tabii bu haberler Trabzonspor için, Trabzonspor taraftarları için yapılmıyor. Bunlar maalesef her şeye kanan Fenerbahçeli, saf Fenerbahçeli taraftarlar için yapılıyor. Onu da ifade edeyim. Madem Uğurcan Çakır'ı bu kadar beğeniyordu Fenerbahçe, Altay Uğurcan milli takımda hangisi oynasın dedikleri zaman neden Altay konusunda ısrar ettiler?
Altay'ı alabilirler bildiğim kadarıyla Manchester United'da devam ediyor. Rahatlıkla alırlar. 6 milyon euroya mı satmışlardı? Biz daha fazlasını istiyoruz Uğurcan Çakır'dan. Demek ki o günlerde inandıklarını söylemediler. Demek ki o günlerde yani iyisini seçmediler, kötüsünü seçtiler ve kötüsünü milli takımın kalesine koydular. Neden? Fenerbahçe takımında oynadığı için Altay'ı seçmişlerdi. Günümüz itibariyle Fenerbahçe'ye transfer olsa Uğurcan Çakır, Altay'ın yüzüne bile bakmazlar. Fakat Fenerbahçe camiası, bu sosyal medya, bu algılar vesaire, bunu hoplatanlar, bunu konuşanlar, Türk milli takımının kalesinde en iyi olan Uğurcan Çakır'ı değil de Altay Bayındır'ı maalesef istediler ve bunun baskısını yaptılar. Bugün anlaşılan şey bu. Değil mi? Fenerbahçe camiası olarak Uğurcan'ın Altay'dan daha iyi kaleci olduğunu transfer söylentilerinden rahatlıkla anlıyoruz. İş milli takıma geldiği zaman demek ki onlar milli takımlarını değil, Fenerbahçeli mi Fenerbahçeli değil mi tartışmasına işi getirmişler ve Türkiye adına kötü seçeneği milli takımımızın kalesine yerleştirmişler. Biraz daha milli duygularının, şöyle söyleyelim, biraz daha milli duygularının öne çıkmasını umuyorum Fenerbahçe camiasından. Onu da ifade edeyim. Yine kısa tutmak adına videoyu böyle sonlandırmak istiyorum. Herkese destekleri, katılımları için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğenildiğine inanıyorsanız videomuzu beğenirseniz, kanalımıza katkıda bulunursanız teşekkür ederiz hepinize. Üye dostlarımıza da destek veren tüm dostlarıma gelmiş geçmiş bundan sonrası için hepsine de teşekkür ediyorum diyelim. Böyle de sonlandıralım. Bir sonraki video, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.